Teşekkürler Gürcan. Hedef aracın altındayım ama biraz daha süreye ihtiyacım var.
Nasıl istersen.
Bunlar kırmızıda geçiyor.
İşte bu sıkıntı.
Demek ki bunlar da kırmızı falan takmıyor.
Yerleşme başarılı mı?
Evet, evet. Yükleme başarılı. Sorun yok. Patlama için seçilen bölgeye gidiyorum.
Anlaşıldı. Ben de hakim noktada izlemedeyim.
Anlaşıldı.
Hedef araç geldi. Çıkış yapıyorlar.
Hanımefendi iyi misiniz?
Biraz bulantım var.
Ne tarafa gidiyorsunuz?
Havaalanına gideceğim.
Görüşüm kapandı. Hedef aracın önünde bir kamyon durdu.
Çıktılar mı peki?
Evet. Koruma önden çıktı valizlerle. Ama görüşüm kapalı. Aracın önünde kamyon var.
Biz de havaalanına gidiyoruz.
Öyle mi?
E sizi havalimanına kadar götürelim.
Olabilir, çok sevinirim.
Hanımefendi bizimle birlikte havalimanına geliyor.
Hanımefendi kim?
Sen işine bak.
Hala beklemedeyim.
Hedef araç çıkış yaptı. Konuma gelmesi için kırk beş saniye. Sivil halk açısından uygunluk?
Pozitif. Sivil görünmüyor. Hazır konumda bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. Size de zahmet oldu.
Ne demek, zaten aynı yere gidiyoruz.
yüz elli metre içinde. Planlanan şekilde devam edebiliriz.
Hanımefendi iyi misiniz?
Oluyor böyle. İki üç ay olur derler ama benim bulantım hiçbir şekilde geçmedi.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Göz teması kurdum. Hazırım. Onay bekliyorum.
Uygundur.
Kilidi kaldır da cam açılsın.
Emredersiniz efendim.
Serdar dur. Aracın içinde sivil var.
Başkanım?
Sivil olduğuna emin misiniz?
Doğrudur. Ariel'le aynı apartmanda yaşayan hamile bir kadın. Geçen keşif yapmaya gittiğimizde de görmüştük. Terörist unsur değil.
Allah kahretsin! Operasyon iptal.
Anlaşıldı.
Başkanım şimdi ne yapacağız? Adam İsrail'e gidiyor.
Gittiği yere kadar kovalayacağız Gürcan.